Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle birlikte Stranded Deep oynuyoruz. Yanımda Erol var. Hoş geldin Erol.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, Stranded Deep bildiğiniz gibi adı da hayatta kalma oyunu. Şu an zaten uçaktan düşüyoruz. Evet, uçağımız şu an düştü. Suyun altındayız. Bir tane bot olması lazım şurada, ona binmemiz gerekiyor. Bakalım. Burada. Tamam, şimdi buna bineceğiz. Sonra adaya zaten bizi bayılmış halde götürecek. Evet, gittik. Evet arkadaşlar, uçağımız düştü. Bot bizi buraya getirdi. Burada ada var. Şimdi şu küreyi alıyoruz. Oturuyoruz ve sürüyoruz. Bir dakika, şu tarafta ada. Erol sen de otur. Arkadaşlar Erol kız cinsiyetini seçti. Çünkü bu oyunda bir adada iki erkek olamaz yani. Evet, şöyle adaya bir girelim. Şu botu şuraya bir park edeyim ben. Tamam, çık, gerisini elle devam ettirelim. Şimdi şurada bir çanta var. Bu çantanın içinde bazı şeyler var. Bunları alalım. Şu anlık kullanmayız ama dursunlar. Şimdi önceliğim bir taş bulmak. Buldum. Bu taştan hemen şu küçük bıçak gibi bir şey var. Bunu yapıyoruz. Sonra şunlar var. Bu bunlar ne bilmiyorum. Bunlardan dört tane toplayınca bir tane ip elde ediyoruz. Patates buldum. Bak, bu patatesi ekeceğiz. Şunu da kırayım. Bundan dört adet şey çıkıyor. Çubuk. Bir balta yapalım ilk başta. Bir kalacak yerimizi, ateşimizi ayarladıktan sonra şurada gemi enkazı var, ona gideriz. Hiç konuşmam, öyle dur, put gibi dur orada.
Ben de palm topluyorum abi, ip yapmak istiyorum.
Bak, yengeç buldum. Ben yemeğimi buldum. Tamam.
Bize yok mu?
Bir tane vardı. Şunları alalım. Oo, envanterim doluymuş. Şimdi şuraya bulduğum bir iki şeyi bırakayım. Şu yengeci buraya buraya kuralım. Bak adanın bu tarafına, çünkü burası hem şeyi de görüyor. Gemiyi de. Tamam, balta nasıl yapılıyor? Evet şimdi yine yapamıyoruz amına koyayım.
Oo.
Seviye iki diyor. O zaman şu bıçağı yapalım. Tamam, ben bıçak yaptım. Seviye yine artmadı. Şu ne? Ateş. Ben ateş yapıyorum buraya bir tane. Şuraya yapalım. Sen ağaca mı çıktın?
Evet.
Yuka, bak bu çok iyi bir ağaç. Bundan bayağı çıkıyor bundan. Tamam, benim şeyim seviye atladı.
Ha, ip yaptım.
Benim craft'ım seviye atladı. Nasıl yapıyoruz baltayı bir bakalım. Bana bir tane, iki tane bundan lazım. Baltayı yaptım. Buraya evet, toplamam bir seviyede atladı. Burada kokonat var bir tane daha.
Aa, ağaç düştü.
Şimdi bu bunu tut.
Evet.
Götür o ateşin olduğu yere. Onu sonra orada parçalayacağız.
Ateş nerede?
Parçalayacağız.
Amına koyayım şu lafı söyle ya.
Ağaç nerede lan?
Burada ya amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Arıyorum ateşi.
Oğlum aptal falan mısın?
Ateş nerede?
Aşağıda dedim ya sana.
Hangi aşağıda?
Şurada dümdüz git oradan. Bak önünde.
Ha tamam. Gelmişim ki zaten.
Bak Yuka Fruit diye bir şey buldum. Şunları buraya koyuyorum. Bunlardan yeme sakın. Bunlar acil durumda lazım olur. Burada bandaj var. Bu kürek niye bende ya? Küreği de at. Tamam ben şey yaptım.
Ne?
Barınağı. Şuraya koyuyorum.
Hani nerede?
Ateşe yakın mı olsun?
Çok barınakmış.
Buraya mı koyayım?
Ateşin yanına koy da ısınalım.
Oğlum zaten ada sıcak. Yani şuraya koyalım. Tamam. Bir save de alalım. Şimdi yapmamız gereken başka bir şey, mızrak yapacağım ben.
Sana vurabiliyor muyum?
Üç tane mızrağım var. Bakayım.
Yok.
Yok. Ha hadi gidelim şu adaya bakalım. Şu ada ada demişim.
Ada. Ada.
Neydi o? Batık gemiye.
Batık bir gemiyim.
Bak şu kasa var. Şunda ne var? Oo bu bayağı iyi bak. Bunda çekiç de var. Motor buldum.
Motor alalım.
Bir tane daha buldum. Akü de falan filan da buldum. Bayağı bir şey buldum.
O. Onlarla gemiyi yaparız ya.
Motor, gemi motoru. Ha, şey buldum lan. Oğlum işaret şey buldum.
Aa.
Şey neydi bu? Dürbün de buldum.
Dürbün. Dürbün mü? Dürbün değil ki o.
Dürbün ya.
Dürbün değil ya, onun ismi başka bir şeydi.
Ne olacak ismi?
Ben de culot buldum.
Çulot ne?
Kıyafet.
Mızrak, oksijen tüpü.
Allah. I think broke something.
Bir şey, kırılmış.
Bozulmuşum ben.
Kırıldın gerizek. Bir, bir tarafını kırmışsın.
Durduk yerde ölüyorum be.
Bir tarafını kırmışsın.
Evet, ayağımı kırdım.
Niye?
Sarsık yürüyorum biraz. Koşunca ayağım.
O merdivenin üstünde bir şey var mı?
Yok. Şey, culot buldum işte, kıyafet.
Tamam buradan gidelim. Ben baş, baktım da bir daha geliriz buraya.
Tamam hadi gidelim. Ben nasıl yüzeceğim ya?
Bu nereye açılıyor?
Alta indin mi alta?
Yok daha inmedim. Ha yanındayım.
Burada ne var?
Buradan iniliyor doğru ya.
Bu ne?
Şu culot mulot al onları.
Aa, motor.
Onları.
Tamam. Nereden çıktın? Kapıyı da üstüme kapattın.
Bak buradan çıkacağız gel.
Aa, ben gene öldüm.
Niye?
Zıplayınca ayağım kırık ya. Canım yok.
Zıplama o zaman. Akşam yemekte martı var. Gel buraya.
Döner yapsana.
Ayrılık.
Ayrılık çıktı.
Bak bayağı bir şey buldum ben.
Ben gelemiyorum. Bana ilk yardım kiti yapsana.
Var burada zaten bir tane. İki yardım kiti değil, bandaj saracaksın.
Aya kırık ayağım.
Yani nereye saracağım, bana saramazsın ya.
Ayağa bak be, sarsuk gibi yürüyorum.
Buraya bayağı malzeme bıraktım, tamam mı? Bu ne oğlum? E, etiket.
O ne lan? Tabanca mı o ne? Bakayım dur.
Bu ne? Yürüsene be. Düz yürü gerizekalı, geri geri yürüme. Tamam şunu sar. Ha kemik sabitleyici gibi bir şey vardı galiba, onu bulalım bir dakika.
Ben ne yapacağım böyle kırık ayakla ya?
Bu.
Bir saniye, şimdi ben senin işini çözeceğim. Al bakayım, bunu yaptım.
Bu ne lan?
Bacağına sarabilirsin belki. Al. Ha, yaptık. Bak bak bacağında şey var şimdi. Tahta var.
Forrest Gump gibiyim ya.
Tamam, şimdilik bayağı iyiyiz. Bakayım açlık var mı? Yok, susuzluk var. Şu su aletini yapalım. Bir su aleti vardı.
Su arıtma tesisi.
Başka? Şu cılottan lazım. Bundan bir tane al.
Culot ben bıraktım buraya bak.
Tamam. Üç tane taş lazım.
Taş var bende, al.
Şey de lazım bana.
Ne?
Kokonat.
Kokonat orada bıraktım. Bak önünde.
Şimdi kokonattan nasıl?
Solunda var.
Aldım. Bu ne? Ağaçmış. Bir tane daha martı. Var mı iddiayı?
Oo, o zaman zurna yaparız dürümü.
Vurursam
Götür.
ama uçuyor. Hadi be. Hayır. Ananı s- vuramadım. Buldum. Yuka buldum. Tamam. Vur. Toplamam yine seviye atladı.
Taşı bıraktım buraya.
Bir yere bırakma. Al onu. Ben alacağım senden.
Boş boş dolanıyor.
Şimdi bana ne lazım? Taşı versene bana.
Taş al.
Neredesin? At yere. Yapabiliyor muyum? Tamam. Yaptım, gel.
Düzgün bir yere koy.
Bu bizim en önemli buluşlarımızdan, tamam mı? Ateşin yanına koyayım mı? Buraya koyuyorum.
Buraya koy işte.
Buraya koydum.
Tamam.
Suyu da içtim.
Ben de içeyim. Aa, su bitmiş.
İçtim hepsini. Şimdi uyuyalım, gel. Evet, şimdi şu ateş söndü. Bu ateşe biz şey yapalım. Etrafını taşla çevirelim. Üstüne de et koyacak yer yapalım. O yüzden şimdi taş lazım. Sen taş topla, tamam mı?
Tamamdır.
Ben de ne yapayım? Ben de ip bulayım, bir tane ip lazım bize.
Kaç tane taş?
Ya bulabildiğin kadar topla. Zaten taş oyunda buradaki en önemli şey bence. Da adadaki bir sürü ip topla. Ne diyorum ama?
Konuş artık.
Aa, meyve buldum. Kura.
Ben yiyeyim mi?
Bunu ekeriz ya. Ya da ben yiyeyim ya.
Bunu nasıl yaptın lan?
Neyi?
Ha tamam.
Tamam, şey buldum. Bir tane buldum. Şunu yengeci pişirelim. Şimdi şunu ver bana. Bana biraz odun lazım. Ama burada bir tane daha yengeç var.
Bak.
Sen mi avladın bunu?
Evet.
Martıyı da pişiriyorum.
<laughs>
Ben ne yapacaktım? Ha. Bunu.
Arkadaşlar bu arada devamını gelmesini istediğiniz serilerin ya da gelmesini istediğiniz oyunların belirtmek için yorumlara yazın.
Aynen öyle.
Biraz devrik oldu ama
Benim fiziğim seviye atladı bak. Güçlen yoksa seni döverim oğlum adada.
seni bıçaklarım.
Lan ateşi söndürdüm.
Pardon.
Ne pardon oğlum? Sosyete misin lan sen?
Sen bacak iyileşti mi lan?
Bakayım. Bilmiyorum. Halen daha bacağımda.
F'ye bas.
Bakayım. Canım üç çizgi eksik. Bir tane motor hatta.
Seviyemi yükseltmem lazım yoksa motor yapamam.
Full part. Çarptı gözleri ay ışıl.
Çaktı gözleri aman ışıl ışıl tam yeri.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Yaptığımız şeyler, adaya geldik. Evimizi, barınağımızı yaptık. Su arıtma şeyini yaptık. Ateşimiz var. Bir dahaki bölümde şu karşıda ada var. Görüyor musunuz bilmiyorum, bayağı uzakta. Oraya gideceğiz bir sandal yapıp. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.